İskonto indirim hesapları. Bu konuyla ilgili sorular çözeceğiz. on birinci sorudan başlıyoruz. Yandaki bayan montunun etiket fiyatı dört yüz elli Türk lirasıdır. Mont yüzde otuz iki indirimli olarak satılıyor. Bu montun indirimli satış fiyatı kaç Türk lirasıdır? dört yüz ellinin yüzde otuz ikisini hesaplayacağız. Bunun için ona böldüm, ona böldüm. Burada kırk beş çarpı otuz iki bölü on. beşe böldüm iki, beşe böldüm dokuz. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm on altı. O da eşittir. on altı ile dokuzu çarpıyorum. dokuz kere altı elli dört, elde var beş. dokuz kere bir dokuz, beş daha yüz kırk dört T L indirim yapılmıştır. dört yüz elliden yüz kırk dördü çıkarıyorum. İndirimli satış fiyatını bulmak için. Ondan dört çıkarsa altı, dörtten dört çıkarsa sıfır, dörtten bir çıkarsa üç. üç yüz altı T L. üç yüz altı T L'yi Adana'da işaretliyorum. Veya şöyle bir şey yapabiliriz. yüzde yüzden yüzde otuz ikiyi çıkarırız. O da eşittir. Ondan iki çıkarsa sekiz, dokuzdan üç çıkarsa altı, yüzde altmış sekiz. dört yüz elli T L'nin yüzde altmış sekizini hesaplarız. Yine ona böldüm. beşe böldüm iki, beşe böldüm dokuz, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm otuz dört. dokuz ile otuz dördü çarpıyorum. dokuz kere dört otuz altı, elde var üç. dokuz kere üç yirmi yedi, üç daha otuz, üç yüz altı T L. üç yüz altı T L'yi Adana'da işaretliyorum. on altıncı soru. yüzde yirmi indirimli satış fiyatı iki bin dört yüz T L olan bir televizyonun yüzde otuz indirimli satış fiyatı kaç T L olur? yüzden yirmiyi çıkarıyorum. İndirimli seksen. yüz liralık ürün indirimli olarak seksen T L'ye satılacak demektir. Bu iki bin dört yüzü yüzde seksene böleceğim. iki bin dört yüz çarpı yüz bölü seksen. ona böldüm, ona böldüm. sekize böldüm bir, iki yüz kırkı sekize böldüm otuz. otuz ile yüzü çarpıyorum. üç bin T L. üç bin T L Bu indirimden önceki fiyatı üç bin T L. Şimdi yüzde otuz indirim yapacağım. yüz lirada otuz lira indirim, indirim yaparsam yetmiş lira olur. Yani yüzde yüzden yüzde otuzu çıkarırsam yüzde yetmişi kalır. yüzde yetmişi üç bin liranın yüzde yetmişini bulacağım. yüze böldüm. üç yüz çarpı yedi. O da eşittir. iki bin yüz T L'ye satılır. iki bin yüz T L'yi Ceyhan'da işaretliyorum. on yedinci sorumuz. yüzde otuz indirimli satış fiyatı üç bin beş yüz T L olan bir buzdolabının yüzde yirmi indirimli satış fiyatı kaç T L'dir? yüzde otuz indirimli satış fiyatı üç bin beş yüz T L. Öyleyse yüz liradan otuz lirayı çıkarıyorum. yetmiş. yüz liralık ürün yetmiş liraya satılmıştır. Şöyle belirtiyoruz. yüzde yüz liralık ürün yetmiş liraya satılmış. X liralık ürün de üç bin beş yüz liraya satılmış. Bunu da doğru orantıyla çözüyoruz. ona böldüm, ona böldüm. yediye böldüm bir, yediye böldüm elli olur burası. X'le biri çarparsam X, elli ile yüzü çarparsam X eşittir beş bin T L olur. Şimdi beş bin T L'nin yüzde yirmi indirimli satış fiyatını hesaplayacağız. Bunun için iki şekilde işlem yapabiliriz. beş binin yüzde yirmisini hesaplayacağım. yüze böldüm. beş yüz ile ikiyi çarparsam bin T L bu indirim yapılmış. beş binden de bini çıkarırsam dört bin T L olur indirimli fiyatı. dört bin T L'yi Bursa'da işaretliyorum. Veya, veya yüzden, yüzde yüzden yüzde yirmiyi çıkarırsam yüzde seksen. Yani beş bin T L'nin yüzde seksenini hesaplayacağım. bir, iki, yüze bölmüş oldum. beş yüzde sekizi çarpıyorum. dört bin T L. Bu şekilde de yapılabilir. Örnek on iki. Yandaki buzdolabı yüzde yirmi dokuz indirimli olarak bin dokuz yüz seksen sekiz Türk lirasına satılıyor. Bu buzdolabının, buzdolabının ilk etiket fiyatı kaç Türk lirasıdır? Yine yüzde yüzden yüzde yirmi dokuzu çıkarıyorum. Ondan dokuz çıkarsa bir, dokuzdan iki çıkarsa yedi. yüzde yetmiş biri yüzde yetmiş biri bin dokuz yüz seksen sekiz T L. bin dokuz yüz seksen sekiz T L'yi yetmiş bire böleceğim. iki defa, iki kere bir iki, iki kere yedi on dört. Çıkarıyorum burayı. sekizden iki çıkarsa altı, dokuzdan dört çıkarsa beş, sıfır. beş yüz altmış sekiz, sekiz defa var. sekiz kere bir sekiz, sekiz kere yedi elli altı diyoruz ve çıkarıyorum. yirmi sekiz ile yüzü çarpacağım. Yüzde yirmi sekizi çarparsam yirmi sekiz yanına iki sıfır atarsam iki bin sekiz yüz T L. iki bin sekiz yüz T L'yi Denizli'de işaretliyorum. on sekizinci sorumuz. yüzde on indirimli satış fiyatı dokuz yüz T L olan bir tabletin yüzde yirmi indirimli satış fiyatı kaç T L'dir? Şimdi yüz lirada on lira indirmiş, yüz liralık malı doksan liraya satmış. yüz liralık ürün doksan liraya satılırsa X liralık ürün dokuz liraya satılmış. Doğru orantı doksana böldük bir, doksana böldük on olur burası. X eşittir yüz çarpı on, X eşittir bin T L. Bunun da yüzde yirmi indirimli satış fiyatı, yani bin çarpı yüzde yirmi. yüze böldük. iki ile yüzü çarparsam iki yüz T L indirim yapılmıştır. binden iki yüzü çıkarırsam geriye sekiz yüz T L kalır. sekiz yüz T L'yi Adana'da işaretliyorum. Veyahut yüz, yüzde yüzden yüzde yirmiyi çıkarırsam yüzde seksen, yani bin liranın yüzde seksenini hesaplayacağım. Yine yüze böldüm. Burası şu şekilde oldu. on çarpı seksen, o da sekiz yüz T L yapar. sekiz yüz T L Adana'da işaretlenmiştir. Şimdi on üçüncü sorumuz. Yandaki ocak yüzde yirmi yedi indirimli olarak bin sekiz yüz doksan sekiz Türk lirasına satılıyor. Bu ocağın ilk etiket fiyatı kaç Türk lirasıdır? yüzde yirmi yedi indirimli olarak yüz liradan yirmi yedi lirayı çıkarıyorum. Ondan yedi çıkarsa üç. Yani yüzde yüzden yüzde yirmi yediyi çıkarıyorum. Ondan yedi çıkarsa üç, dokuzdan iki çıkarsa yedi. yüzde yetmiş üç. yüzde yetmiş üçü bin sekiz yüz doksan sekiz lira. Bunu yetmiş üçe bölüyorum. yüz seksen dokuzda yetmiş üç iki defa var. iki kere üç altı, iki yedi on dört. yüz kırk altı. dokuzdan altı çıkarsa üç. sekizden dört çıkarsa dört, sıfır. sekizi indim. üç kere üç dokuz yapar. altı kere üç on sekiz. altı kere yedi kırk iki. kırk üç çıkarırsam burası sıfır olur. yüzde de yirmi altıyı çarpıyorum. iki bin altı yüz T L. iki bin altı yüz T L'yi Adana'da işaretliyorum. Veya şöyle de yapabilirdik. bin sekiz yüz doksan sekiz bölü yüzde yetmiş üç. Tabii şu işlemi yaptıktan sonra bin sekiz yüz doksan sekiz çarpı yüz bölü yetmiş üç. yetmiş üçe bölersem burası yirmi altı olur. yirmi altı ile de yüzü çarparsam iki bin altı yüz T L olur. on dokuzuncu sorumuz. yüzde yirmi indirimli satış fiyatı iki yüz seksen T L olan bir sandığın yüzde on dört zamlı satış fiyatı kaç T L olur? Önce indirimli satış fiyatını bulacağım. Sonra da indirimli satış fiyatı üzerinden yüzde on dört zamlı satış fiyatını. Evet, yüzde yirmi. yüz lirada yirmi lirayı indirirsek seksen liraya satılır. yüzde sekseni iki yüz seksen olan iki yüz seksen. Burada dörde bölersem burası yirmi olur. Burası dörde bölersem burası yirmi beş olur. beşe bölersem burası beş olur. beşe bölersem burası dört olur. iki yüz sekseni dörde bölersem yetmiş. yetmiş ile de beşi çarparsam üç yüz elli T L. Şimdi üç yüz elli T L olan bir sandığın yüzde on dört zamlı satış fiyatı. yüz liralık ürün on dört lira karla yüz on dört liraya satılıyor. Öyleyse yani yüzde yüzün üzerine yüzde on dördü ilave edersem yüzde yüz on dört olur. üç yüz elliyi çarpı yüz on dört bölü yüz şeklinde yazıyorum. Şimdi ona böldüm. beşe böldüm, burası iki oldu. beşe böldüm, burası yedi oldu. ikiye böldüm bir oldu. yüz on dördü ikiye böldüm elli yedi oldu. iki, yedi, on dört, iki, beş, on, on bir. Şimdi yedi ile elli yediyi çarpıyorum. yedi kere yedi kırk dokuz. Elde var dört. yedi kere beş otuz beş, dört daha otuz dokuz. üç yüz doksan dokuz T L. üç yüz doksan dokuzu Denizli'de işaretliyorum. on dördüncü sorumuz. yüzde yirmi beş indirimli fiyatı bin beş yüz T L olan bir cep telefonunun indirimsiz fiyatı kaç T L'dir? yüzde yüzden yüzde yirmi beşi çıkarıyorum. yüzde yetmiş beş kalıyor. yüzde yetmiş beşi bin beş yüz T L. bin beş yüzü yetmiş beşe bölersem eşittir yirmi olur. yirmi ile de yüzü çarparsam o da eşittir iki bin T L olur. iki bin T L'yi Bursa'da işaretliyorum. on beşinci sorumuz. yüzde kırk indirimle bin iki yüz altmış T L'ye satılan bir küçük buzdolabının indirimsiz satış fiyatı kaç T L'dir? yüz liradan yüzde yüzden yüzde kırkı çıkarıyorum. yüzde altmış kalıyor. yüzde altmışı bin iki yüz altmış T L'ye eşit. Şöyle bir sadeleştirme veya yapmayalım sadeleştirmeyi, şu şekilde yaparız. yüz yirmi altıda altı, on ikide altı iki defa var. altıda altı bir defa var. yirmi bir yapar. yirmi bir ile de yüzü çarparsam iki bin yüz T L yapar. iki bin yüz T L'yi Ceyhan'da işaretliyorum. yirminci sorumuz. Bir mağaza fiyatlara önce yüzde otuz zam yapıyor. Aynı mağaza daha sonra zamlı fiyatlar üzerinden yüzde kırk indirim yapıyor. Bu mağaza yüzde kaç indirim yapmıştır diye soruyor. Şimdi yüz liralık ürüne yüzde otuz zam yaparsa yüz otuz liraya satar. Yani yüz liralık ürün yüzde otuz zamla yüz otuz liraya satılır. Aynı mağaza daha sonra zamlı fiyatlar üzerinden yüzde kırk indirim yapıyor. Yani yüz lirada kırk lira indirim yaparsa yüz liralık ürünü altmış liraya satar. Demek ki yüz otuz liralık üründe yüzde altmış liraya satacağına göre şöyle yapalım. on üç çarpı altı yetmiş sekiz T L olur. Yani yüz liralık ürün yetmiş sekiz T L'ye satılmış olur. yüz liradan yetmiş sekizi çıkarırsam ondan sekiz çıkarsa iki, dokuzdan yedi çıkarsa iki. yüzde yirmi iki indirim yapılmıştır. yüzde yirmi ikiyi Denizli'de işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, yüzde hesapları ile ilgili indirim hesaplarını anlattım. Bundan sonraki anlatacağımız konu karışım hesaplarıdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.